Ben parka geldim.
Esila bugün parkta eğleniyor.
Park eğleniyor. Canım sıkıldı benim evde.
Evde sıkıldık, biz de geldik. Şimdi burada kum dolduruyor. Traktöre kum dolduruyor, değil mi?
Evet.
Ne yapıyorsun şimdi?
Bir tane kule yapıyorum.
Hadi yap bakalım. Aa, Esila nasıl kule yaptı?
Bakın şimdi çıkarıyoruz. Bastıralım.
Heh.
Şimdi
Aa, olmamış. Biraz daha ıslak kum lazım, değil mi?
uşak.
Islak kum bulalım, böyle kazalım. Dur. Böyle kazalım, kazalım, kazalım.
Ben kaz ben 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 kazayım.
Hadi kaz bakalım şöyle.
Ben arkadaşlarıma kazmayı öğreteceğim.
Öğret arkadaşlarına kazın.
Onlar bilmiyormuş mu?
Evet bak böyle yapınca gördün mü? Kaz, ıslak kum çıktı. Dur biraz daha kazalım.
Anne
Bak ıslak kum bunlar işte. Bunları böyle doldurursak kule olabilir bence. Heh, şimdi doldur onları ona. Eğleniyor musun?
eğleniyorlar. Ama Elem niye gelmemiş? Nerede kaldı?
Şimdi gelecek senin arkadaşın.
Bir takımı çıkarttım ve koyuyorum.
Evet, kule yapmak için ıslak kum bulduk. Şimdi Esila dolduruyor. Yardım edeyim mi?
Hı?
Yardım edeyim mi sana? Heh.
Bu kum.
Bak. Tamam, şu şunlar şunlar. Bunları koy. Onlar kuru. Bunları koy. Koy bunları içine. Evet.
Ama gelmiyor.
Ben yardımcı olayım mı sana anneciğim? Bekle. Bak böyle kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz. Şimdi bir tane ver bana. Bir tane verir misin?
Ama, ama anne ben de yapmak
Bak bir ver. Tamam, bir dakika. Hadi yap. Olacak mı? Arkadaşlar bakın şimdi Esila nasıl kule yaptı. Aç bakalım.
Şimdi birazcık bekleyelim olmasını.
<laughs> Tamam, bekleyelim. Bence oldu. Açalım mı? Açıyoruz. Yarım kule oldu.
O, o zaman dursun.
<laughs> Tam ıslak kum dolduramamışız biraz daha. Bak şimdi.
Ben de ben de elimle dolduracağım.
Dur. Hayır, sen bana ver. Bak şimdi bak ben nasıl, anne nasıl yapacak. Bak izle. Şimdi ver bana onu. Ver bana bunu.
Ben de şuna kalacağım.
Bak sadece şu ıslak kumları koyalım. Tamam mı Esila?
Tamam.
Bak dur. Bak sadece şunları. Bak başka kum koyma başka. Heh. Kuru kumlardan koymayalım. Sadece hep ıslak koyalım. Heh, tamam şimdi bak. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın Esila nasıl şimdi kule yaptı bu sefer. Tamam. Hadi şimdi aç bakalım görsünler. Aç. <laughs> Yap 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 yap. Alkış. Esila başardı. Kumdan kule yaptık. Siz de yapın.
Bir daha bir daha.
Bozdu Esila.
Anne bir de bunu arkadaşlar.
Götüreceğiz.
Ben şimdi
İnşaata kum götüreceğiz traktörle.
inşaata koydum.
Esila traktörle inşaat alanına, burası inşaat, kum götürecek.
Evet.
Hadi doldur kumları Esila. Evet, hadi gitsin, gitsin traktör.
Şuraya kalmış olabilir.
Hadi gidiyor, gidiyor traktör.
Anne dur biraz daha dolduralım.
Biraz daha doldur hadi. Tamam hadi, doldu ama yoksa devrilir traktör. Hadi şimdi düt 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 düt. Hadi düt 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 düt. İnşaat alanına kumu dökelim. Dökelim bakalım kumu inşaat alanına. Oh. <laughs> Döktük.
Eksik.
Şimdi ev olacak değil mi?
Evet. Bir daha dolduralım evim kadar. Anne işte kulaklığı burada, burada çok güneş geliyor. Tamam mı?
Arkadaşlar siz de benim yanıma gelin de.
Siz de benim yanıma gelin, tamam mı? Bye bye. Ben anne ben bir tane bu oyuncaklarla oynayabilirim mi?
Tamam, senin oyuncakların var ama.
Hı?
Senin oyuncakların var.
Onları da oraya getirelim.
Sen kameraya el salla.
Bye bye.